Arkadaşlar, Granny 2'de helikopterden nasıl kaçılır? Bantı buraya yapıştırıyoruz. Diğer bölümleri zaten siz yaparsınız. Sonra gazolini alıyoruz. Buraya döküyoruz. Lan döksene. Gazolini bitirdiğimizde buraya atıyoruz. Burada da anahtarımızı alıyoruz ve iniyoruz ve çalıştırıp kaçıyoruz. Hızlı. Kaçmayı başarıyoruz. Ne oluyor ya? Arıza veriyor. Lan. Agalar, Granny helikopterde kaza böyle olmuyor. Şimdi helikopterle uyanıyoruz. Ve helikopterle kaza yapmamızın sebebi, helikopterle lütfen helikopterin önüne bakın. Çünkü helikopter böyle patlayabilir arkadaşlar. O yüzden çok ama çok ama çok dikkatli olun. Helikopter böyle patlayabilir, yanabilir ve patlayabilir. Neyse arkadaşlar, ben o kadar çok uğraştım, bari bir like alın. Görüşürüz, bay bay.